Kampanya Babası Aktüel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hakmar Express 18-31 Mayıs 2021 kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Bu haftaki katalog ürünleri sebebiyle az, ancak sokakta yaşayan dostlarımızı düşünülerek hazırlanmış bir katalog olması hasebiyle gayet güzel olmuş ve hoş bir katalog. Haydi kataloğa geçelim. Ton balığı Açe Dardanel 185 gram, mısırlı, tahıllı, fasulyeli seçenekleriyle beraber geliyor. 10 lira. Peynir çeçil tam yağlı Özbey 250 gram 14 lira. Kek sandviç vişne luppo şölen 182 gram 6,5 lira. Korona başlarında bildiğiniz üzere luppo diye bir ürün bilinmiyordu genel olarak, ancak yasak öncesi alınan luppo sayesinde adamlar durduk yere çok büyük reklam yapmış oldu. Burada da vişneli halini görüyoruz. Diğer hallerin tadı da gayet hoş. Biz bundan önce de yiyorduk zaten. Sağlık maskesi 5 katlı 10'lu N95 Fresh Mat 13 lira. Şarj kablosu New Online metal zincir eklentisi var 25 lira. Farklı ve şık renk seçenekleri de mevcut. Tuvalet temizleyici köpük hijyen koruma aktif köpük içeriği varmış. Onun haricinde limon kokulu hızlı ve pratik etkili çözüm. Genel olarak bu tarz ürünler etkili ve güzel temizlik yapan ürünler oluyor. 12 lira fiyata sahip. Yumuşatıcı Supreme Vernel 1200 mililitre 15 lira. Ufak bir bilgilendirme yapmak gerekirse yumuşatıcı köpüğü keser. Köpük suyu yumuşatıcı döktüğünüz zaman aradaki farkı gayet iyi göreceksiniz. Durulama suları için yumuşatıcılar gayet güzel ürünler. Fransız parfümleri eşliğinde güzel bir ürüne benziyor. Bulaşık makinesi tablet hepsi bir arada Pril 80'li avantajlı paket 80 tablet sadece 60 lira. Hepsi bir arada ekstra diyor. Yani bunu kullandığınız zaman ekstra bir ürüne gerek kalmıyor. Tuzu vesairesini kullanmasına. Bulaşık deterjanı losyon şeklinde gene Pril'den 4 kilo 25 lira. Videonun başında bahsettiğimiz sokakta yaşayan arkadaşlarımızı unutmadıklarına dair olan ürünlerimize geldi sıra. Proline köpek maması, kuzu et ve pirinçli 3 kilo şeklinde 40 lira. Köpek konserve kuzu etli Proline 415 gram 8 lira.
Kedi konserve dana etli Proline 415 gram 8 lira. Şimdi bilenler illaki vardır ancak bilmeyenler için de etleri biz yiyemiyoruz, bunlara nasıl et yediriyorlar bu fiyatlara diye soran arkadaşlar olacaktır. Hani genel manada bunlara aroma verilerek yapılıyor. Onun için de hani fahiş fiyat olmasına da işin açıkçası gerek yok. Gerçi baktığınız zaman gene yüksek rakamlardan bahsediyoruz. Ancak işte düşündüğümüz gibi, yani bazı kimselerin düşündüğü gibi içerisinde direkt olarak et konulmuyor. Kedimaması Proline 100 gramlık paketleri de mevcut. Dana etli ve ördek etli şeklinde yazmış. Ancak yukarıda kuzu etli olarak da belirtmiş. Demek 3 çeşit şeklinde var. 100 gram. Yani sokakta giderken alıp rahat bir şekilde köşe başlarına bırakarak hani hayvanların beslenmesine yardımcı olabiliriz. 4 lira. Yetişkin kedimaması tavuk aromalı Proline 500 gramı 11 lira. Yavru kedimaması ise tavuk Proline 400 gram, o da 11 lira. Aradaki 200 gram farkın ne olduğunu cidden bilmiyorum. Kedi bakan arkadaşlar yorumlar kısmında belirtirse sevinirim. Yavru kedi maması ile yetişkin kedi maması arasındaki bu fiyat farkının sebebi nedir? Yavrular daha narin olduğu için daha farklı bir şey mi yapıyorlar? Acaba cidden ben de merak ettim. Ve son olarak kuş yemi muhabbet Jungle 8 lira. Bu da evdeki arkadaşlarımızı beslememizde kullandığımız bir ürün. Piyasasına göre fiyatını bilmiyorum ancak güzel bir ürüne benziyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Hakmar Express bu haftaki kataloğuyla sokaktaki dostlarımızı düşünerek buna yönelik ürünler getirmiş ve var olan ürünlerine indirimler yapmış. Biz de kapımızın önüne bir kap mama, bir kap su koyarak onlara, yani sokak arkadaşlarımıza destek olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.